Hatay Büyükşehir Belediyesi il genelinde evde sağlık ve bakım hizmetleri kapsamında fizik tedavi ihtiyacı olan vatandaşlara yönelik fizyoterapi hizmeti vermeye aralıksız devam ediyor.
O ayağı hiç oynatamıyor.
Ağrı yerine kadar. Ağrı var.
Sağlık ve Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı doktor raporuyla fizik tedavi ihtiyacı olan ortopedi, nöroloji, pediatri gibi birçok alana yönelik fizik tedavi hizmetini sürdürüyor.
İşte babası böyle olunca.
Alanında uzman sağlık ekipleri tarafından fiziksel rahatsızlığı bulunan vatandaşlara fizyoterapist eşliğinde fizik tedavi uygulanarak yaşamlarını daha sağlıklı bir şekilde sürdürmeleri sağlanıyor.
Çekip uzatıyorduk ya. Evet, sürterek.
Sosyal belediyecilik anlayışıyla ücretsiz bir şekilde tedavi hizmeti verildiğini vurgulayan Büyükşehir yetkilileri 444 1206 ve 153 numaralı telefonlardan gelen taleplere göre randevu oluşturarak vatandaşlara ikamet ettikleri konutlarında hizmet verdiklerini de dile getirdi.
Kaldırarak.